Herkese merhaba. Bu videoda e, P A yedi yüz, P A bin, P A dört X ve P A beşte de bu özellik var ama onun menüsü biraz daha farklı. E, bu cihazlarda belki benim videolarımda fark etmişsinizdir. Tuşlar yanıyor. Arka planda yanıyor. Yani e, hafif yanıyor. Bu ne iş, ne işe yarıyor? Mesela bir karanlık ortamda program yaptığınız anda e, tuşları görmesi çok zor oluyor. Buradan hafif ışıklandırma imkanı var. Bunu komple kapatma imkanı da var. Hafif açma var, orta ve çok, e, s-, yüksek seviyede açma imkanı var. Bunlar nasıl ayarlanır, nasıl kapatılır onu anlatmak istiyorum. E, bazı modellerde, örnek vermek gerekirse P A iki X'lerde özellikle, e, bir tuşta arka planda L E D, yani içindeki lamba, L E D lamba yanıyorsa lambada sıkıntı vardır. Bu özellik, e, P A iki X, üç X ve bir X'te yoktur. Hmm, sadece şu an P A yedi yüz, P A bin, P A dört X ve yeni modellerde de büyük ihtimal olacaktır. E, şimdi özelliğe gelelim. Nasıl kapatılıp açılır? Sol tarafta Global'a basıyorsunuz. General Control'a giriyorsunuz. Alt tarafta Interface, Panel Backlight, ee, yani panelin ışıklandırması. Ben de şu an Strong'da ayarlı. Buraya girdiğimizde dört tane seçenek var. Off kapalı, soft yumuşak, medium orta, strong çok yüksek seviyeli. Ben şimdi buradan bir mesela buradan buraya bir dikkat edin headinglere. Şimdi bir de bu gözünüz burada olsun. Şimdi bunu bir medium yapıyorum. Hafif azaldı. Şimdi bir daha çeviriyorum tekeri. Soft oldu. Yani hafif yandı. Şimdi off yapıyorum. Şimdi arka plandaki tuşlar hepsi kapalı. Sadece şu an aktif şekilde ya, aktif olan tuşlar yanıyor. Ee, tekrardan bir buradan bakın, değiştiriyorum. Açıyorum lambaları. Şimdi strong yaptım. Yani karanlık ortamda en azından tuşların nerede olduğunu görme imkanınız var. Ee, bu ayar yaptıktan sonra, e, diğer açılış ayarları gibi bu My Setting tuşuna basılı tutuyorsunuz. Ondan sonra burayı kaydediyorsunuz. Bütün açılış ayarlarınız burada. Herkese kolay gelsin.